Teker teker İslami hareketlerden işte miras olarak ne alacağız ne almayacağız. Aslında numuneyi imtisal olan tarafları da var, ibreti alem olan tarafları da var. Ben bunun istisnası olan bir hareket tanımıyorum.
Evet.
Yani modern dönemdeki hareketlerden alalım. Yani Cezayir efendim Emir Abdülkadir hareketinden 1830 efendim diyelim. Kafkas Müridizm hareketinden diyelim. Yine aynı dönemde Hindistan Şehit, Şah İsmail Şehit ve kardeşin hareketinden başlayalım ki 3 senelik bir İslam devletleri var onların orada. Yani 1830'lardan başlayalım. Yani hadi daha evveline gitmeyelim. Vahabi hareketine gitmeyelim. Yani oradan başlarsak bütün bu hareketlerde daha sonra İhvan-ı Müslimin, Müslüman Gençlik Hareketi, efendim Cemaat-i İslami Hareketi, efendim Türkiye'deki Derviş Vahdeti Volkan Hareketi, Sebil-i Reşad Hareketi, Sırat-ı Müstakim Hareketi, Hareket Hareketi, anlatabiliyor muyum? Said Nursi, Nurculuk Hareketi, Milli Görüş Hareketi, efendim diğer coğrafyalardaki yani hepsini şey yapabiliriz burada efendim Urvetül Vüska Hareketi yine efendim bütün bunların bence eğer mirasını konuşacaksak nesini alırız, nesini almayız. Yani bize ne verdiler?
Evet. Evet.
Birer cümleyle söylememi ister misiniz?
Yani çok kısaca bağlayacak olursak
Peki. Bağlayacak olursak aslında Cezayir Emir Abdülkadir Hareketi'nden bize verdiği miras, kategorik yaklaşmayacaksın arkadaş. Analitik yaklaşacaksın. Yani tasavvufu silip süpürüp de çöpe atmayacaksın. Analitik yaklaşacaksın. Yani tasavvuf ehlinden ayağa kalkan olmaz demeyeceksin. Cezayir Emir Abdülkadir Hareketi belki bize bunu verdi. Mehdi Hareketi, karizma ile yola çıkanın karizmasını çizerler. Yani Mehdiyetiniz bozulduğunda ordunuz da bozulur diye bir ibret alıyorum naçizane. Efendim, Senusi Hareketi, kafa, bilek, yürek bir arada olurmuş hareketidir. Senusi Hareketi. Bize bunu gösteren bir harekettir. Yani tesbih, kitap ve silah bir arada olurmuş hareketidir.
ve eşittir Ömer Muhtar diyelim.
Eyvallah, eyvallah. Müridizm hareketi, kurumsal saldırıya misliyle muamele etmezseniz, yani kurumsal bir savunma yapamazsanız başarısızlığa mahkumsunuz. İşte canlarının son damlasına kadar İmam Şamil ve adamları direndiler fakat başaramadılar. Yani başarıyı tırnak içinde kullanıyorum efendim.
İslam Birliği Hareketi efendim ki Afgani bir tarafındaydı. Afgani İslam Birliği'ni ümmet için istiyordu. Abdülhamit İslam Birliği'ni saltanat için istiyordu. Namık Kemal İslam Birliği'ni Osmanlı için istiyordu. Kevakibi İslam Birliği'ni Arap için istiyordu. Anlatabiliyor muyum? Efendim, herkes İslam Birliği farklı bir şey. Ama İslam Birliği bir hareketti gerçekten. İslam Birliği hareketi şunu gösterdi. Kavli bir olunca olmuyor, maksadı da bir olmalı dersini verdi bize.
Evet.
Efendim, Urvetül Vüska hareketi. Afgani mi, Abduh mu haklı çıktı dediğimizde bugünden baktığımızda, yani siyaset öncelenmeli mi yoksa efendim insan kalitesi öncelenmeli mi diye baktığımızda Abduh'un haklı çıktığını bugünden daha iyi görüyoruz. Efendim, Vahhabi hareketinde bedevilik her zaman için kullanılmaya hazırdır dersini çıkarıyorum ben. Yani eğer siz büyük kitlelerin heyecanını kabir taşlarının üzerinde söndürmeye kalkıyorsanız, heyecanınızı söndürmeye izin verirler. Fakat ondan sonra da sizin heyecanınızı istismar ederler. Dehlevi hareketi, emperyalizmle savaş sadece cephede olmaz ibretini veriyor bana. İhvan-ı Müslimin hareketi, men sabera zafera sözünü doğrulayan bir hareket olarak görüyorum. Geldikleri noktada, gelinen noktada, daha nihai noktaya gelmiş değil. Fakat Hasan el-Benna herhalde bugünkü manzarayı görseydi sanırım çok heyecanlanırdı diye düşünüyorum. Cemaat-i İslami Hareketi politika içinizi boşaltır mesajını veriyor bana. Yani enerjinizi heba eder. Eğer sadece politikaya yatırım yapmaya kalkarsanız, işte 1970 seçimlerinde Üstad Mevdudi'nin biraz önce söylediniz beklentisi. 400 milletvekili, 300 milletvekili bekliyordu. 3'le çıktı. Bir yıkımdı. Zaten ondan sonra istifa etti ve bir başkasını yerine koydu. Nur Hareketi, insana yatırım yap. Yani ama tabii doğru yap. İnsanı pasif değil, aktif hale getir. Bunu gösterdi. Büyük Doğu Hareketi, hissiyat yetmez. İlmiyat önde olmalı. Yani takdim ilmiyata olmalı, hissiyat değil. Onu gösterdi ve Milli Görüş Hareketi sermayesini sadece vitrine yatıranların bir taşlık canı olur. Bunu gösterdi.